Basacağız. Ha. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Aliş. Bugün sizlerle birlikte yani beraber şey oynayacağız. Evade yine. Buzda da kayılmaz ki burada. Popomuzu dondurur. Kaka kaka kaka. Buza yapışmış. Şimdi gelin size meydan okuyorum. Artık okumuyorum. Lan siz de hemen ciddiye alıyorsunuz, geliyorsunuz. Allah Allah Allah. Oy. Kendi öldü, o nasıl isim? Armanım, baba nerede çarşafım bu? Gördüğüm paketler benim dermanım. Baba nerede çarşafım? Aha. Arkadaşlar ben buraya şey kuruyorum. La bariyer nasıl bitti? Diğer videoda ben de son 3 tane kalmıştı. Armanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm paket. Ödüm patladı. Soğuk suyun içindeyim. Ayaklarım donuyor. Beni kurtarın. Ne olur. Çok görmeyin bir yardıma. Bir yardımı çok görmeyin. Ben sizi kurtarmıştım. Siz niye beni kurtarmıyorsunuz? Ben öleyim direkt. Yanımda bir de muhafız gibi elleri şöyle geçmiş geziyor. Sanki sen beni buradan çıkartacaksın da. Bak 0 tane varmış yani hiç yok bariyerden. Biraz fazla bariyer 11 tane. La 2 liraya kolam var. Tamam. Geri oyna. Geri oyna. Elde ettik. Nereden doğacak? Kapıda. Aha. Tam şurada doğacak bakın. Bakın şu ok var ya. Tam orada. Biz de o zamana kadar kaçacağız. Popomuz donuyor burada. Kayarken. Hop. Çıkamadım.
Çık. <gasps> Öfkeli müfreze ne? O çok kötü. Kolay sen de geçemiyorsun. Bu çok hızlı. Allah'ım. Allah'ım benim. Burada. Öfkeli müfrezeyi hiç sevmiyorum. Çok kötü abi. Bizim hızımızdan fazla. Kolay gitsek de onu geçemiyoruz. Ne yaparsak yapalım o bizden daha hızlı. O zaman nasıl kazanacağız acaba? Abi neredesiniz ya? Beni kurtarın. Şuna bir çıkamadım, onun için öldüm. Abi daha nasıl 3 dakika olur? Video. Ne diyorsun oğlum? Sana mı dedik? Bekle. Lan ben senin. Bu yanlış. Bakın. Öfkeli müfzere şu. Aha bu. Öfkeli bu. Öfkeliysen bizden ne istiyorsun? Kamyona girişiyor bir de. Kamyon sen kamyona gücün yetmez oğlum. Sapık. Öfkeli müfreze. Mufreze. Mufreze. Şunlara ne yapılıyor ki? Şu bir çıksın. Tamamlandı. 10 kişiyi dirilt. 6 adet konuş. Bir işaret. İki özel turda hayatta kal. Bu biraz zor. Baksana abi çok hızlı. Deli artık nerelerden atlıyorsa. Ha, sıkıştı. Manyak. Sapık ya. Tecavüz etti. Tecavüz değil. Neydi ya, ona şey deniliyordu. Bak unuttum ismini. Kötü örnekte bulundu.
Evet, oyna oyna. Oyna. İnşallah yine öfkeli müfzere çıkmaz. Özel çıksın bir tane ayak. Allah'ım, laboratuvarı hiç oynamadık. Köşkü ben oynamıştım. Burayı da biliyorum. Burası abi gerçekten zor. Tüm kapıları kıramıyorsunuz. Abi burada size kapı kırmayı da gösterebilirim. Burada kapı var. Şöyle. Donuyor mu la? Aa, çık. Benim canım gidiyor. Bir harita için oy ver. Me. Me me me. Keşke kamera da açık olsaydı da. Açsam acaba? Yok. Hiçbir fayda etmiyor. Abi koş. Aa, bakın burayı kırabilirim. Bekle, olmadı. Aa, kırdım. Bakın şimdi. Ya abi burada da hiçbir kapı açılmıyor ki. Kıramıyorum doğru düzgün. Ama ben... La yine mi bura? La bir laboratuvarı oynasak. Bakın burada doğdu. Kaç kaç kaç. Aa, kıracağım. Koş. Buradan da çık. Yok, buraya girilmiyor. Sen burası oranın bir kısmı. Hua. La kıracaktım. Bakın bir dakika. Ya şu kapıyı bir kapat. Nereden mi kapatılıyor? Ha. Ya bir kapat. Kapat. Tamam. Bak şimdi nasıl kıracağım. Düzgün kırılmıyor abi. Hız alınmıyor ki. Her yer daptar. Şuna bak. Zor hız alıyorum. <clears throat> Hop. Önüme kapı geldiği anda kıracağım. Çünkü kaçmam lazım. Tamam, kapalı bir yer yok. Şaşırtma. Tamam, oradan girdim, buradan çıktım. Veya buradan girdim, oradan çıktım. Aa, burada hiçbir şey yok. La. Selam. Dors'taki koş modeli mi? Kola. Ya takıldım. Niye buradan çıkılmıyor ya? Ben de kaçacaktım.
Boşuna içtim o kolaydı. Arabanın üstüne çıkamıyoruz böyle. Bu halde. Kaldır beni koçum. Adam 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 gibi adam. Adam değilsin. Lambaya niye bakıyorsun? Beni canlandırsana. Geri yapıyoruz. Bu ne diyor ya? Ama öfkeli kara adam adam. Ama öfkeli kara kadar adam zor. Kesin. Bir de bana adam değilsin. Oğlum gelirsen vallahi şöyle dağıtırım ha. Kaç kaç kaç. Oo. Yanlış yön. Ben şurada saklanırım. Aslan da yokuşta şöyle kayardık lan. Kapıyı kırdım. Kırmasaydım keşke. Buradan geldiğimi bilmezlerdi. Bu kapı açılmıyor değil mi? Açılmıyor. Zaten öyle. Zaten öyle açılıp kapanıyor. Armanım, baba nerede çarşafım, gördüğüm paketler benim dermanım. Baba nerede çarşafım, gördüğüm paketler benim dermanım. Armanım, baba nerede çarşafım, gördüğüm paketler benim dermanım. Baba nerede çarşafım, gördüğüm paketler benim dermanım. Kapı. Bakın daha kapanmadan şey yapabiliyoruz. Aynı bilgisayardaki Granny oynamış gibi. Şu haltere benzemiyor mu ya? Şöyle bakınca. Kapı kırılmıyor çünkü bu kapı çelik. Yani çeliğe de ayak sokulmaz. Yani demire de sokulmaz. Ay. Aa, Einstein. Gitti. Hatta ben niye kapatıyorum ki? Direkt açıyorum ki kırayım.
Fake atacağız ona. Mario. Gel lan Mario bozuntusu. Mario bozuntusu. Ne oluyor la? Hala kayıyor. Şuraya gideyim de. Olamaz boynum tutuldu. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla yüzümü göstermemi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bay bay.